Ki Fırıntaş bu açıdan çok yoğun bir faaliyet gösteriyor. Teşekkür ediyoruz onlar için. E, tabii göz bebeğimiz sağlık çalışanları da her an her müsabakaya müdahale etmek için hazırlar. Onlar da yoğun bir faaliyet içerisindeler. Biz anlatıcılar için, yorumcular için daha sadece biz yokuz burada biliyorsunuz. Çok sayıda yerel televizyonda bizden anlaşmalar doğrultusunda görüntüler alıp, link alıp daha sonrasında da bunu izley- izleyicilerine aktarıyorlar. Yerel televizyonlar ancak bu. Onlar için de aynısı geçerli. Yaklaşık yedi saat süren bir e, yayın sırasında yerimizden bazen kalkmak e, mümkün bile olmayabiliyor. Bu açıdan teşekkür ediyoruz. Bizleri bir nebze olsun serinlettikleri için. Ve sağlık çalışanlarına da ayrıca teşekkür ediyoruz. Zaten varlıkları yeter.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş adına güreş yapıyor. Barış Kemal Yiğit, Kocaeli İzmit. Antalya Konyaaltı Belediye Başkanımız Sayın Cenk Okan adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Tetikler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Volkan Tetik adına güreş yapıyor. Serhat Abay, Antalya.
Heyecan dolu anlara sahne oldu Kurtdereli Mehmet Pehlivan Yağlı Güreşleri. T R T Spor yazının en önemli organizasyonlarından birisi ve Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde. T R T Spor yazında bizi çok heyecanlandıran sporcularımızdan biri var şu anda. Fatih Ata onun yanında.
Faruk Mutkan, teşekkür ediyoruz. Olimpiyatlardan ayağının tozuyla gelen Balıkesir'in öz evladı Esra Yıldız Kahraman'la beraberiz. Esra, öncelikle tebrik ediyorum. Kendi memleketinde yağlı güreşlerdesin. Neler söylemek istersin olimpiyat başarısının arkasından?
Teşekkür ederim. Ee, altmış dördüncüsü düzenlenen Kurtdereli Mehmet Pehlivanlar bizim için gerçekten önemli bir değer. Ee, ülkem için, e, yaşadığım yer için, şehrim için. Ee, burada olmaktan e, mutluluk duyuyorum. Hem olimpiyat madalyasıyla e, buraya gelip şenlendirmek hem de bu ortamı görmek benim için gerçekten e, önemli ve mutluyum.
Peki, o zaman başarılar diliyorum. İnşallah seneye de seni tekrar aramızda görürüz burada.
Çok teşekkür ederim. Ee, ben şimdi buraya geldim. Ee, bu ortamı gördüm. Ee, gerçekten e, önemli bir değer. E, geleneksel sporumuz, ata sporumuz. Ee, bu sporlara değer vermemiz gerektiğini biliyorum. Bir sporcu olarak da burada olmaktan da gurur duyuyorum.
Çok teşekkürler Esra.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar. Evet, boksörümüz, milli boksörümüz Esra Yıldız Kahraman'la beraberdik. Sözü Faruk Mutkan'a bırakıyoruz.
Röportajlarımız devam ediyor. Fatih Ata hemen bir sonraki için hazır. Sözü bir kez daha ona aktarıyoruz.
Faruk Mutkan, teşekkür ediyoruz. Baş pehlivanlık çeyrek final karşılaşmalarının arkasından son bir röportajımız var. Yağlı güreşin olmazsa olmaz unsurlarından birisi olan ağalık geleneğini burada temsil eden Kemal Aydın'la beraberiz. Hoş geldiniz. Geçtiğimiz sene ağa seçilmiştiniz ve bu sene ağalığı yapıyorsunuz Kurtdereli Mehmet Güreşler, Mehmet Pehlivan güreşlerinde. Neler söylemek istersiniz güreşler için?
Evet, bu sene bana ilk defa nasip oldu. altmış dördüncü Kurtdereli Güreş Ağası ben oldum. Ee, şu andaki bendeki heyecan, bendeki böyle hissiyat o kadar çok fazla ki, ama tabii bu paydaş meselesi. Yani sağ olsun e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın, Karesi Belediye Başkanımız Karesi Bey'imiz Mesut Akbıyık. Yani bunlar sayesinde bu organizasyonlar böyle birleşerek oluyor. Böyle ben ağayım demek de olmaz ya da tek belediye başkanı demek de olmaz. Bunlar hep birlikte olur bu işler. Çok şükür şuna, şu dakikaya kadar bir kaza bela olmadı. Kıran kırana geçiyor. Düşünün, dün akşam kibir güreşimiz üç saat sürdü. Burada projeksiyonlar altında sürdü. Ve son yılların en güzel, en verimli güreşleri oldu burada. Amacımız burada kazaya, belaya sebebiyet vermeden halkımıza çok daha hizmet ederekten bunları yapabilmek. Bizim, ben aslen Trabzonluyum. Doğduğun yere değil, doyduğun yere hizmet eden bir kültüre sahibim. Benim buradaki amacım Kurtdereli Mehmet Pehlivan'a yakışır, Balıkesir halkına yakışır şekilde bir ev sahipliği yapıp Karesi Belediye Başkanımızla Büyükşehir Belediye Başkanımızla koordine bir şekilde bu işleri ilerlemek. A'da ben olmuşum, Ahmet olmuş, Mehmet olmuş önemli değil. Ama ekip işi önemli bu. Burada iki bin beş yüz tane sporcumuz kol bağladı. Bu bizim için çok büyük bir mesele. Binlerce insan var. Ben geçen sene güzel bir rakam verdim. Bu sene de iddialıyım. Milyonları da versem, milyon dolarları da versem şuradaki şu kalabalığın alkışlaması, hoş geldiniz demesi bize yetiyor.
Zaten ben sormadan belirttiniz, doğal bir ağa adayısınız aslında. Bu sene devam o zaman.
Evet, evet. İnşallah devam. İnşallah. Belediye başkanlarımızın önderliğinde inşallah devam. Yani bu koordine meselesi.
Çok teşekkürler, başarılar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kurtdereli Mehmet Pehlivan Güreşleri Ağası Sayın Kemal Aydın'la beraberdik. Söz Faruk Mutkan'da.
Teşekkürler Fatih Ata bir kez daha. Şener Sar yanımızda. Şener Sar'la alt boylarda neler yaşandığına dair e, detayları konuşacağız ama bir süre daha Şener Sar seni tutacağım. Bir röportaj daha var çünkü bir kez daha söz Fatih Ata'da.
Yağlı güreşin birçok paydaşı var. İşte o isimlerden birisi de Karesi Belediye Başkanı Sayın Mesut Akbıyık. Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Aslında biraz önce yapacaktık röportaj ama gelenler gidenler derken ev sahibi olmak böyle bir şey. Sizi yakalayabildik.
Gururumuzu Esra Hanım'la yaptınız. Balıkesir'in, Türkiye'nin gururu bronz madalya kazandı. Onu da keyifle bekledim kenarda.
Başkanım nasıl geçiyor güreşler? Beklediğiniz gibi oldu mu?
Çok güzel geçiyor. Dünkü güreşler federasyon başkanımızla birlikte büyük bir heyecanla izledik. Bütün seyirci çok memnun oldu. Yağlı güreşte böyle bir güreş uzun zamandır görmedim. Çok net söylüyorum. Bu da bizim nasibimizmiş. Ee, harika geçiyor. Bugün de iyi güreşler var. Seyirci çok memnun. Görüşüyoruz. Bizi telefonla arıyorlar vesaire. O yüzden çok mutluyum.
Peki inşallah bundan sonraki turlarda da tekrar beraber oluruz diyelim. Çünkü siz bayağı bir koşturmacı içindesiniz.
İnşallah. İnşallah misafirlerimiz var. Misafirlerimizle ilgileniyoruz ama şunu söylemek istiyorum. Biz davul zurna sesini duyduğumuzda, yağın kokusunu hissettiğimizde bambaşka bir moda geçiyoruz. Enerjimiz çok artıyor. O yüzden şu an yaşadığım mutluluğu, şerefi size anlatamam.
O zaman ben de şunu belirteyim yeni izleyen seyircilerimiz için. Mesut Başkan bu köylü, Kurtdereli Mehmet Köyü'nden.
Kurtdereliyim. Aslım, neslim Kurtdereli, annem babam buralı. Daha önce de söyledim, şurada tel boyunda görev yaptım. Çocukları dizerlerdi, güreşçiler bilir, sahaya kaçak girişleri engellemek için. Defalarca komisyon başkanlığını da yaptım. Bugün belediye başkanı olarak burada bulunmanın da büyük şerefini yaşıyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Kurtdereli Mehmet Pehlivan'ın şu sözü, ben her güreşte arkamda Türk milletinin şerefinin bulunduğunu, Türk milletini ve Türk milletin şerefini düşünürüm sözü çok önemli. Biz de özellikle belediye başkanı olarak tüm kamu görevlilerinin attığı her adımda, attığı her imzada millet şerefini düşünmesi lazım. Sadece sporculara yönelik bir düstur değil bu bence. Hepimizin yaşamına yansıtması gereken bir düstur. Bunu da belirtmek istiyorum.
Çok teşekkürler Sayın Başkan.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Karesi Belediye Başkanı Mesut Akbıyık'la beraberdik. Söz Faruk Mutkan'da.
Desteğe orta boyun yarı final müsabakası. Samsun bölgesi hakemlerimizden Bayram Doğan ve Antalya bölgesi hakemlerimizden Osman Yasak hocam yönetecektir. Arz olunur.
Şener Sar son durum nedir diye bize aktaracak şimdi. Alt boylarda özellikle baş altındaki e, mücadeleler nasıl gidiyor bize son durumu aktaracak.
Beklendiği gibi beklendiği gibi baş altında Tolga Turan liderliğini devam ettiriyor. İkinci sırada Okan Yavaş. Ardından
Büyük orta pehlivanlarımız er meydanındaki yerlerinizi alınız.
Sesli problem yok.
Tekrar ediyorum, büyük orta pehlivanlarımız çok acele er meydanındaki
Şimdi dinliyoruz Şener Sar.
Evet, Faruk Mutkan. Baş altında önemli isimler var ve e, önemli isimler, lider durumda olanlar baş altında Tolga Turan, Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı ve e, yarı finalde yar,
Tolga Turan yarı finalde. Okan Yavaş
Okan Yavaş yarı finalde arkasından puan skalasına göre gelen yine Serhat Elvan ve Gürkan Balcı yarı finalde. E, tabii ki birbirlerine puanları çok yakın ama en önde Tolga Turan. Tolga Tur
sanki böyle şekillenecek gibi görünüyor. Ne diyorsunuz baş altındaki müsabakalar, mücadeleler?
Evet, burada artı beş puan var. E, Kurtdere Er Meydanı'nda birinci olana toplamış olduğu puanın üstüne artı beş puan var ama e, benim düşüncem burada bu işin biteceği değil. Faruk Mutkan bu işin
Çünkü birbirlerine yakın puanda olanlar zaten yarı finale adlarını yazdırmış durumdalar.
adlarını yazdırdılar çünkü e, Elmalı C V Enerji Yağlı Güreş ayağında artı on puan var. Artı on puan çok büyük fark ediyor. Yani farz edelim e, erken mağlubiyetlerde diğer rakiplerin alacağı galibiyetler e, puan skalasında bir anda kendilerini en üst e, seviyeye çıkaracak ve C V Enerji Yağlı Güreş Ligi'nde ilk ikiye puan skalasında en yüksek puan alan ilk iki baş boyuna yükseliyor. Bunu da belirtmek istiyorum ayrıca ama diğer boylarda baktığımız zaman büyük orta, küçük orta, büyük boy, küçük orta, küçük boyda dörde, ilk dördü e, bir üst kademeye yükselecek. Yine aynı şekilde puan skalasında ilk altmış dörde girenler de iki bin yirmi beş Kırkpınar'ında Kırkpınar'da kol bağlama hakkını kazanacaklar. Alt boylar için geçerli. Bir hatırlatma daha yapalım. Yine minik bir, minik iki, teşvik bir, teşvik iki dediğimiz bu boylarda C V Enerji Yağlı Güreş Ligi'nde kendi bölgelerinde ilk sekize girenler Kırkpınar'da kol bağlayacaklar. Neden, niçin giremedik, neden katılamadık dedikleri zaman da bu e, federasyonun talimatnamesinde yer alan bir bilgi, e, talimatname bu. Faruk Mutkan bu şekilde gerçekleşecek. Minik bir, minik iki, teşvik bir, teşvik iki. Kendi bölgelerinde olan C V Enerji ile Yağlı Güreş'in ilk sekize girenler Kırkpınar'da güreşecek ama üst kategorilerde e, sporcuların almış olduğu puanlar hem bir üst boya, boyatlaması hem ilk altmış dörde girmesi, aynı zamanda C V Enerji Yağlı Güreş Ligi'nin sezon bitiminde C V Enerji Yağlı Güreş Ligi'nin şampiyonları belirleniyor burada. Birinci, ikinci, üçüncü ve bunlara da C V Enerji Federasyonumuz tarafından, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonumuz tarafından özel ödüller veriliyor ve kupalarıyla e, baş pehlivanın altın kem-, e, altın kemer vererek e, parasal ödüllerini e, C V Enerji Yağlı Güreş sonunda törenle takdim ediliyor. Çünkü çok çok önem arz ediyor C V Enerji Yağlı Güreş'teki.
Beraberdik, dün de beraberiz, bugün de beraberiz. Ne kadar güzel kaliteli e, musabakalar olduğunu hep beraber gördük. gördük. Çeyrek final mücadelelerinde, dün akşam, e, cumartesi akşamındaki musabakalarda birbirinden uzatmalı, birbirinden seyir zevki üst seviyede olan müsabakalar vardı ve kendini de gösterdi. Tabii ki C V Enerji Yağlı Güreş Ligi e, yağlı güreşe e, değer kattı, marka kattı.
Baş altındaki durumu anladık. Yarı final durumundayız şu anda. Diğer boylarda durum ne? Mesela büyük ortada durum ne?
Evet, büyük ortada yarı finalde yine beklediğimiz isimler, favori isimler Muhammed Can Kuzay, Antalya'dan, Aksu'dan, Murat Bozkurt, Balıkesir Büyükşehir, Efe Atabey, Ankara Aski Spor Kulübü'nden, yine Kutluhan Avşar Balıkesir Belediyesi'nden yarı finale kaldılar. Bunlar da e, tabii ki bu kategoride C V Enerji Yağlı Güreş Ligi'nde en yüksek dört puanı e, dört kişi alacak burada. Bu alan e, sporcularımız da kendilerini bir üst boya önümüzdeki yıl ya da Elmalı güreşinden sonraki güreşlerde üst boyda güreşme hakkı kazanacaklar. Faruk Mutkan.
Teşekkürler Şener Sar. Daha bilgilendirmelerimiz elbette olacak. Şimdi yarı final aşamasındayız. Alt boylarda da tıpkı baş boyunda olduğu gibi baş pehlivanlıkta Enes Doğan, Yusufcan Zeybek, Erkan Taş ve İsmail Balaban finale çıkma mücadelesi verecekler. Birazdan yarı final kurası çekilecek. Sonrasında Er Meydanı'nda müthiş bir kapışma olacak. Daha önceki turlarda, müsabakalarda olduğu gibi. O ana kadar sizlerden biraz izin rica ediyoruz. Yarı final kura çekimiyle birlikte olmak dileğiyle.
Gençlerimizin Peak Serüven adıyla daha evvel dünyada hiç yapılmamış bir formatta içerisinde durgun su kayağı, dağ bisikleti, dağcılık, kanyon geçişi gibi farklı spor disiplinlerinin yanı sıra arama ve kurtarma operasyonları, ilk yardım, yaralıya müdahale ve tahliye, coğrafya bilgisi, harita okuma ve pusula kullanma ve hayatta kalma becerilerini kullanarak fiziksel, ruhsal ve psikolojik olarak sınırlarını zorladıklarına tanıklık edeceğiz. Her biri birbirinden yetenekli ve dayanıklı altmış genç.
Devam ediyoruz.
Her biri serüven öncesinde yaşayacakları zorlu anlara hazırlıklı olabilmeleri için kapsamlı bir eğitimden geçti.
Koordine, koordine, berabersiniz.
Serüven boyunca ıslanıp üşüyecekler. Uykusuzluktan ve yorgunluktan bitkin kalacaklar. Ve tüm bu zorlukları yaşıyorken ancak birlikte hareket ederek bitiş noktasına ulaşabilecekler.
Şimdi biz bu yoldan geldiğimizi varsayarsak şurada bir yerde.
Şuradan içeri girdik.
Kürekler orada bak. Alayım mı? Al abi.